Arsuz sınırları içerisinde kendini ispatlamış iki büyük işletmeden Mikado Restoran ve Ceyhan Balıkçılık'ın güç birliği yaparak ilçeye kazandırdıkları Mikado Ceyhan Balık Evi görkemli bir törenle açıldı. Arsuz'u marka kent hedefine taşıyacak yatırımlardan biri olan ve deniz kenti konseptine yakışan Balık Evi'nin açılış törenine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, C H P Hatay Milletvekili Birol Ertem, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, Belen Kaymakamı Abdülaziz Aydın, C H P Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur, Arsuz Emniyet Müdürü Halil Karabacak, iş adamları, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, vatandaşlar ve gazeteciler katıldı.
Ben de varım burada.
Törenin açılış konuşmasını yapan Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha, ekonomik durgunluğun yaşandığı bir dönemde yatırım yapma cesareti gösteren iş adamlarına teşekkür ederek konunun uzmanları duayenleri Sezer Kara ve Yılmaz Arslan'a böyle bir işletmeyi ilçemize kazandırdıkları için çok teşekkür ederim dedi.
Çok güzel bir açılışı gerçekleştirmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten bir e, miting havasında bir topluluk. Bu da burada e, bu işletmenin konsepte ne kadar uyduğunun bir ifadesidir. Gerçi sevgili kardeşim, işletmecimiz, işletmecilerimiz Sezer Bey, Yılmaz Bey bu konunun uzmanları, duayenleri. Onlara da böyle bir işletmeyi şehrimize kazandırdıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, kentimizin konseptine uygun bir işletme. Deniz kentine böyle bir balıkhane, balık e, işletmesi yakışır. E, bu tür işletmelerin burada artması bizim dileğimizdir. Hem ticari anlamda hem istihdam alanında e, katacağı değerlerin farkındayız. Hem de arkadaşlarımızın uzmanlığı buradaki açığı, eksiği de e, ciddi anlamda dolduracaklardır. Özellikle ekonominin can çekiştiği bu dönemde e, Hatay özelinde çok ciddi ekonomik sıkıntıların olduğu bu dönemde bu küçük ölçekli de olsa bu işletmelerin çok ciddi önemli önemleri var. Kendileri de böyle bir ekonomik durgunlukta cesaret gösterip bu kadar yatırıma, para harcamaları da bir cesarettir. Onları da tebrik ediyorum. Sizlere de Bu arkadaşlarımıza böyle bir e, günde katkı sunduğunuzdan dolayı sizlere de e, teşekkür ediyorum. Öncelikle ilçemize, sonra ilimize hayırlı uğurlu olması dileklerimle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ülkenin zorlu bir süreçten geçtiği bir dönemde bu tür işletmelerin açılmasının moral verdiğini söyleyen C H P Hatay İl Başkanı Mehmet Güzel Mansur ise C H P olarak bizlerde bayrak sevgisi, vatan sevgisi, cumhuriyet sevgisi ve demokrasi sevgisinde ölçü yoktur. Darbe girişiminde bir kez daha kanıtlandı ki Cumhuriyet'in, vatanın ve bayrağın tek sigortası Cumhuriyet Halk Partisi'dir dedi.
Hepimize, hem bölgemize hem bize moral veriyor. Yalnız biz e, bu işletmenin sahiplerine, Sayın Sezer kardeşimize diyorum ki, bunun aynısını biz Antakya'da istiyoruz. Çünkü Antakya'da hep denildiği zaman kebap diye aklına gelir. Biz de diyoruz ki artık bunu değiştirelim. Biz oraya da bir balık evi istiyoruz. Aynısını, aynı konsepti en kısa zamanda inşallah Antakya'da açılırlarsa hem bizim için de en azından bir balığın tadını daha iyi görmüş oluruz diye düşünüyorum. Sayın e, Arsuzlu hemşehrilerim, bizim iki gün önce il başkanları toplantımız vardı Çanakkale'de. Öncelikle genel başkanımızın bu bölgenin insanına, bu bölgenin hassasiyeti bakımından, bu bölgenin duyarlılığı bakımından sizlere genel başkanımızın sevgilerini, saygılarını getirdim. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu bayrak sevgisi, vatan sevgisi, cumhuriyet sevgisi ve demokrasi sevgisinin ölçütü yoktur bizde. Biz genel başkanımızın da isteği doğrultusunda biz biraz daha hassas olarak bu katılımını istiyoruz. Her yerde on iki maddelik bir manifesto yayınlandı biliyorsunuz Yeni Kapı'da. Bu manifestoyu ben kendi üye, il yönetimdeki arkadaşlarımla, ilçe başkanıyla birlikte Hatay'ı adım adım gezeceğiz ve biz bunu halka anlatacağız. Bu darbe girişiminde yine bir daha kanıtlandı ki bu cumhuriyetin, bu vatanın, bu bayrağın tek sigortası Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
C H P Hatay Milletvekili Birol Ertem, on beş Temmuz'da yaşanan darbe girişimine değinerek Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi demokrasi kimsesizlerin kimsesidir. Demokrasiyi beğenmeyen, bayrağı beğenmeyen, Mustafa Kemal Atatürk'ü beğenmeyen insanlar demokrasinin, Türk bayrağının ve Atatürk ilke ve inkılaplarının ne kadar değerli olduğunu darbe girişiminde gördüler dedi.
Zorlu bir süreci hep beraber korkuyla ve endişeyle yaşadık.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman söyledik. Demokrasinin bir gün gelecek tüm Türkiye'de yaşayan herkese lazım olacağını her zaman insanlarımızla paylaştık. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi demokrasi kimsesizlerin kimsesidir. Gün geldi, demokrasiyi beğenmeyen, Türk bayrağını beğenmeyen, Mustafa Kemal Atatürk'ü beğenmeyen insanlar demokrasinin, Türk bayrağının ve Mustafa Kemal'in ilke ve inkılaplarının ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu gördüler. Yani bizim on üç on dört yıldır üstüne basa basa söylediğimiz Türkiye için önemli olan biraz önceki saydığım unsurları, değerini ancak başlarına böyle bir felaket geldiğinde anladılar. Hakikaten Türk bayrağı çok önemli. Türk bayrağının gönüllerde dalgalanması bizim için çok önemli.
Mikado restoran deneyimi ve Ceyhan Balıkçılık ustalığıyla balık sektöründe bir ilk olmak istediklerini ifade eden Mikado Ceyhan Balık Evi ortağı Yılmaz Arslan, hedefimiz sizlere layık olmak, kalite ve hijyen anlamında size en iyi hizmeti vermektir dedi.
Bir ilk olmak istiyoruz. Bundan sonraki hedefimiz sizlere layık olmak, burada en iyi hizmeti vermek, kalite anlamında, hijyen anlamında. Bununla beraber Arsuz'da böyle bir yatırımı gerçekleştirmiş olmak ayrıca bizi mutlu ediyor. Mikado ve Ceyhan Balık olarak bir güç birliği oluşturup öncelikle Arsuz'da böyle bir ihtiyaç olduğunu öngördük. Saygıdeğer Başkanımız Nazım Bey, Nazım Cılı abimiz bizlere e, bu konuda destek verdiler. Bizi burada görmek istediler. Ayrıca teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Allah kısmet ederse dediğim gibi sizlere her zaman layık olmaya çalışacağız. Bizler Mikado Restoran, Nedim Arslan, Yılmaz Arslan, Bestam Alıcı olarak, ayrıca Ceyhan Balık olarak Sezer kardeşimiz ve ailesi güç birliği oluşturup hepinize layık olmaya çalışacağımıza burada söz vermek istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Mikado Ceyhan Balık Evi ortağı Sezer Kara'da hem balık satışı hem de balık pişirimi yapacaklarını belirterek Mikado Restoran sahibi Yılmaz Arslan ile bir araya geldiğimizde Arsuz'da böyle bir balık evi ihtiyacı olduğunu düşündük ve böyle bir işletme açmaya karar verdik dedi.
Böyle bir şeyin gerçekten Arsuz'a ciddi bir ihtiyaç olduğuna in... <coughs> Pardon. Ciddi bir ihtiyaç olduğunu düşündük. Ee, size konseptten küçük bir şey anlatmak istiyorum. İsteyen taze balığını alıp evinde götürebilir. İsteyen burada pişirttirip de evine götürebilir. Ya da biz burada misafir de edebiliriz. Böyle bir konsept oluşturduk. İnşallah e, herkesin beğenisini kazanır ve bunu Hatay'ın başka yerlerinde de açarız. Öyle bir planımız var tabii. Öncelikle ben aileme, babama çok teşekkür ediyorum bu süreçte bize destek oldukları için. Ayrıca Yılmaz abiye, Nedim abiye ve Mikado ailesine de çok ayrıca teşekkür ediyorum. Sayın eşime de çok teşekkür ediyorum bu arada. Ee, hepiniz tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz, bizi onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.